Muhteşem ötesi bir merhaba arkadaşlar. Ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir makyaj yapmak istiyorum. Makyaj başlamadan önce de tabii ki makyaj eşyalarımı size tek tek göstermek istiyorum. Ondan sonra makyaja başlayacağız inşallah. Ben ne diyorum? Video başlamadan önce ben başta makyajımı yaptım. İsterseniz en başa geçelim ve nasıl makyajımı yaptım. Makyaj ürünleri olarak nelerim var, neleri kullanıyorum, neleri çok seviyorum, onlara bir bakalım. Evet, benim tüm makyajlarım bu kadar. Makyaj eşyalarım. 4 tane çekmeceden oluşuyor. Üstünde de böyle açık raflı bir sistem var. Açık bir sistem var. Bulamadım. <laughs> Ben makyaj eşyalarımı aslında kat kat, seviye seviye ayırdım. En alt kattan başlayalım isterseniz. İlk kat. Bu katta nelerim var? Bakalım. Estee Lauder'ın bir paleti bu da. Renkleri de pembe ile kırmızımsı arası. Kırmızı yok ama işte pembe tonlarında rujlar var burada. Sonra The Balm. The Balm serilerini çok severim. Şu şekilde. Üzerinde aynası. Altında da 6 çeşit allıklarım var. Ben genelde bunları şu şekilde bununla karıştırarak sürüyorum. Genellikle 2 renk veya 3 renk kullandığım oluyor. Bu biraz içi kırıldığı için, tozlandığı için dökülebilir. Bu şekilde. Böyle. Sonra yıllardan beri asla ama asla vazgeçemediğim allığım Clinique. Clinique'in allığı bu. Genelde flormar, genelde göz altlarına kullanıyorum. Çünkü bazen uykusuzluktan ve çok yorgunluktan gözlerimin altı çökebiliyor, biraz morarma olabiliyor. Ondan dolayı bu Flormar'ın concealer'ını kullanıyorum. Evet, bu da The Balm serisinden sevdiğim bir highlighter. Açamıyorum içini çünkü bu da yere düştü ve tuz buz oldu. Ama çok güzel ve çok kalıcı. Highlighter olarak hem de çantaya daha rahat sığabilecek şekilde ben bu küçük kutuyu çok severim. Bu benim ikinci olabilir. Evet. Çok makyaj yapmamama rağmen mesela bu benim ikinci highlighter'ım The Balm'dan. İtiraf etmeliyim ki bir öncekini de düşüp kırmış <laughs> olabilirim.
Evet, ikinci kata geçiyoruz. İkinci katta çok özendim ve gittim kendime turuncu bir göz farı aldım. Bir kere kullandığım teyzem, annem, yani bizimkiler hiçbir şekilde bana yakıştırmadılar. Bilmiyorum. O da kalacak herhalde bu gidişle. Sonra yine The Balm serisinden şu şekilde. Yani genelde düğün, hatta kendi düğünümde bile aslında sadece ten rengi hafif hafif o da parlak bir, çok hafif parlak simli bir göz farı kullanmıştım. Kesinlikle bir göz üstü simsiyah olmaya ben karşıyım. Ben kendimi yakıştıramıyorum yani. Yani sadelik, daha sade, daha açık renkler olup da hani kendi gözümü ortaya atmam benim için daha önemli. Evet. Bunu da normalde I Love Makeup Unicorn Love. Yani markasını tam bilmiyorum ama bunu da yanlış hatırlamıyorsam gratisten almıştık. Bunu kardeşim bana hediye almıştı. Evet, çok tatlı bir kapağı var. Üstü böyle tüylü. Fark edilir mi bilmiyorum. Tüylü bir yapısı var. Ortasındaki de cam. Açtığımızda da içinde çok güzel renkler var. Gene benim sevdiğim renkler. Aslında bu renklerin çoğunu kullanmışımdır. Sadece koyu maviyi çok kullanmadım. Şimdi en sevdiklerimize gelelim. Clinique. Clinique'in sevdiğim bir farı var. O da içinde krem ve açık yeşil bir rengi var. Çok sevdiğim, çok çok severek kullandığım bir palet. Hatta o kadar çok seviyorum ki yani olabildiğince az kullanmaya çalışıyorum ki çabuk bitmesin. Çünkü bu seri daha hiçbir yerde yokmuş. Yani Türkiye'de sadece bende olabilir. <laughs> Bu da gene yeşil tonlar. Lancome. Lancome da çok sevdiğim bir serisi. Bu aslında bayıldığım renk. Sadece kahverengi renklerden oluşuyor. Bir Estee Lauder ürünü daha. Bunun da aslında dış paket ambalajı çok hoşuma gidiyor. Dış görünüşü. İçinde açtığımız zaman biraz dökülmüş olabilir. Şu şekilde. Yine üstünde aynası var. Altında da renkleri var. Görüldüğü üzere <laughs> yine açık renkler aslında kullanılmış. Krem ve kahve tonları. Büyük ihtimal bunları düğünlere kullanmışımdır. Çünkü içinde biraz sim var. Yani düğün veya özel davetlerde daha çok kullanıyorum simli şeyleri. Evet, mor. Ben aslında lilayı, moru çok severim. O yüzden de bir tane yetiyor bana zaten. Şu şekilde. Evet, Estee Lauder'ın çok sevdiğim bir paleti daha. Harika. Burada da bu kadarmış. Geri yerleştirelim o zaman.
Üçüncü kata geldiğimizde üçüncü katta da göz kalemlerim var. Şimdi size kesinlikle Chanel'i tavsiye ediyorum. Chanel'in şu göz kalemi harika, muhteşem ötesi. 69 numara, bu biraz daha böyle haki rengi gibi aslında. Gri haki arası karışık, çok harika, muhteşem bir renk. Bendeki tonları size göstereyim. Evet, bendeki tonlar genellikle yeşil, kahve, haki, bu tür renkler var. Arada birkaç tane mor, lila tarzı olanlar da var ama genelde siyah, yeşil, haki, birkaç tane mor var. O renkler. Araya birkaç tane mavi kaçmış. Mesela TCA Tekin Acar'dan almıştım. Kullanmışım da bayağı. Evet. Ondan sonra olmazsa olmaz yeşilim. Chanel'in bu siyah kalemine bayılıyorum. O da şöyle, şu bir tarafıyla kalemi çekiyoruz. Diğer tarafıyla da dağıtıyoruz ve buğulaştırıyor. Çok güzel bir izlenim bırakıyor gözde. Ondan sonra diğer çok sevdiğim Avon'un göz kalemleri harika. Özellikle böyle çevirerek çıkartıp ucunun bu altı çevirdiğinizde çıkan uçlar harika oluyor. Çok kalıcı oluyor ama çok çabuk bitiyor. Bunun büyük ihtimalle bütün renklerini kullanmışımdır. Çok bittiği için şu an daha almıyorum. Çünkü diğer kalemlerim var. Onları kullanmam lazım. Evet, mavi. TCA'nın bir tane de şöyle lila bir kalemi var. Öyle gene yeşil. Gümüş rengi var. Hah, burada. Değil mi? Toprak rengimsi Chanel. Bu da Chanel. Yani genellikle ben Chanel, Lancome. Şu an bulamadım ama Lancome da çok güzel siyah bir kalemim var. O da harika, böyle sürme gibi, hiç gitmiyor da. Hatta makyajı çıkartınca bile zar zor çıkıyor. Evet. Bak, evet, burada da var. Genellikle Lancome kullanıyorum. Chanel kullanıyorum. TCA, Tekin Acar'dan aldıklarımdan çok memnunum. Genel olarak bunlar. Flormar'ınki de fena değil ama çok batıyor sürerken. O yüzden çok fazla onlardan memnun değilim. Dördüncü kata geliyoruz. Dördüncü kata çok bir şey yok. Rimel olarak L'Oreal'in Volume maskarasını kullanıyorum. Çok memnunum. Onun haricinde Flormar'ın bir tane böyle ürünü vardı ama yazısı gitmiş, asla okuyamıyorum. Bir de Essence'ın aslında şöyle Lash Princess diye bir maskarasını kullandım. Fena değil. Uygun diye denemek istemiştim. Çünkü Almanya'dayken Essence markası ürünlerin rimelini çok memnundum ama hani yıllar geçti üzerinden değişmiştir diye tekrar denedim. Eskisi kadar memnun kalmadım. L'Oreal Volume'un üzerine hiçbir şey geçmedi. Son süngerlerim var burada tek tek. Bu süngerleri ve fırçaları yıkamak için bir ürün. Burada Flormar'dan çok güzel bir törpü almışım ama onu da hiç kullanmamışım çünkü makinem var. Kullanmama gerek kalmıyor. Şu minicik minicik şeyler çok tatlı.
Burası da bitti. Gelelim üst kısma. En üstte, en ön sıraya rujlarımı koyarım. Şimdi gerçi yaz geldi, artık bunlar buzdolabına koyacağım. Yazın rujlarınızı buzdolabına koyun arkadaşlar. Bilmeyenler varsa onlar için söylüyorum. Çünkü benim başıma öyle bir şey geldi ki bunu Almanya dönüşü havaalanından almıştım Verlaine. Harika. Muhteşem ötesi bir renkti ama geçmiş olsun. Bu ne olmuş? Sıcaktan içinde erimiş gitmiş. Ben de bu bitmesin diye hiç kullanmaya kıyamıyordum bile. Yani ama fırçayla şimdi hala kullanabildiğim için çok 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 da fazla ağlamadım. Biraz ağladım. Lancome kırmızı değil. Bu ateş kırmızısı mı deniyor buna? Ama bir içine turuncu kaçmış bir kırmızı gibi. Bunu bile zar zor kullanıyorum. Böyle bir tane rujum var. Sonra Note'dan aldığım mor renkte güzel bir rujum var. Farmasiden aldığım bir ürün var yine. Nude rengi. Bu olmazsa olmaz aslında. Her evde kesinlikle bulunması gereken bir renk bence. Chanel. Chanel'in çok sevdiğim bir ruju daha vardı burada. Bu da böyle vişne rengi gibi bir şey aslında. Böyle daha çok böyle kahverengimsi, vişnemsi bir renk. Maybelline'in çok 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 sevdiğim bir ruju. Yıllardır bu rengi kullanırım. Biter tekrar alırım, biter tekrar alırım. Sonra bu rengi neden aldım bilmiyorum ama fuşyaymış renk. Şöyle cırtlak pembe bir şey. Sonra Lancome'un çok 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 sevdiğim bir rengi daha. Bu rengi de bunu da neden aldım bilmiyorum. Avon'dan sanırım o gün çok fazla çalışmaktan beynim yanmıştı ve ben gittim bu rengi sipariş verdim. Ve bayağı bir pes pembe bir renk. Lancome. Lancome'un çok sevdiğim bir rengi daha var. Böyle turuncumsu bir renk. Hatta direkt turuncu. Ama içinde biraz sim olduğu için özel günler haricinde kullanamıyorum. Lancome'un sevdiğim bir ürünü daha. Bu benim kaçıncı bilmiyorum. Bitiyor bitiyor yine alıyordum. Uzun zamandan beri almıyorum artık. Note. Note. Evet, çok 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 severek kullandığım bir highlighter daha. Benefit'in highlighter'ı. O da şu şekilde. Burada delikleri var. Alttan döndürdüğünüzde buradan çıkıyor. Kremimsi bir yapısı var. Şurada bir bazım var. Normalde bunu makyajın altında kullanıyormuşuz. Ama ben asla kullanmadım. Fondötenlerimize gelelim. Öncelikle Farmasi'nin fondöteni. Bu biraz koyu ama yazın kullanabilirim biraz daha koyu olduğu için. Gene Note markasının bir tane var. Bu da SPF 15. Benim tenime uygun olan bu. Ve MAC. Bu MAC'in bu fondöteninden aşırı derecede memnunum. Ve Yves Rocher'den aldığım BB kremim. O zaman makyaja başlayalım. Note'dan başlayalım.
Ben ilk makyajımı sanırım 17 yaşındayken yapmıştım. 17 yaşındayken okulda arkadaşlardan tabii ki özeniyorum. Bir gün gittim, böyle çok böyle mosmor bir ruj aldım. Nereden buldum, ne aldım bilmiyorum. Büyük ihtimalle annemin rujlarından birisidir. Aldım o ruju hem göz kapaklarıma hem allık olarak hafiften hem de dudağıma sürdüm. O şekilde makyaja başladım. Şimdi fara geçelim. Estee Lauder'ın bu harika dediğim topaklaşma kalmasın diye topaklanma, topaklaşma konuşamadım. Bu renk şöyle. Bu yeşil de sadece şu kenar çerçevesine sürüyorum. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Yayma yapmıyorum. Sadece üzerine şöyle şöyle bandırıyorum fırçayı. Hadi güzel. Şimdi bu kalemi çekmekte çok zorlanıyorum ben genelde. Çünkü çok ince çekmem lazım kalemi ve ben genelde kaçırıyorum ve kalın oluyor. Kalın olunca da benim göz kapaklarım böyle düşüyor. Eğer büyük göz kapaklarınız varsa, benim mesela gözlerim büyük, göz kapağım da aynı şekilde büyük. Gözümün üstüne sürdüğüm şey direkt bam ortada oluyor bu yüzden. Gözüm açıkken bile. Evet, gözüm açıkken bile göz kapağımın yarısı görünüyor. Ondan dolayı çektiğiniz kaleme çok dikkat edin. Eğer sizin de göz kapaklarınız büyükse. Olabildiğince ortadan başlayıp, yani şu en baştan, ta şu en dipten başlamayın. Ortadan çok ince bir şekilde arkaya doğru ve çok fazla uzun bir kuyruk yapmayın diye tavsiyem olur size. Şimdi gözlerimizdeki son adım rimelimiz. Ben rimelimi alayım. Bakayım. Bu herhalde. L'Oreal Volume maskaramı kullanıyorum. Neyse, şimdi gözümüz bitti. Ne kaldı geriye? Güzel bir ruj sürelim. Note'un. Benefit'i süreceğim. Allık. Allıkta da gene en sevdiğim Clinique'imi alacağım. Şimdi allığı sürerken bir hareket vardır. Bunu eminim hepiniz yapıyorsunuzdur. Gülmeyin.
<laughs> Sürüyorum, %90'ını geri siliyorum zaten. O zaman niye sürüyorum acaba? Bu arada benim normalde doğumdan önce, yani kızımdan önce saçlarım çok ince telliydi ve kesinlikle yıkıyordum. Birkaç saat sonra hemen direkt yağlanma yapıyordu. Yani o gün eğer işe gittiysem iş çıkışı bir yere gidemiyordum. Çünkü fön bile yapsam fön tutmuyor. Saçlar direkt sönüyor, direkt yağlanıyor. Çok büyük sıkıntıydı. O kadar çok şey araştırmıştım ki o zamanlar bir şey sonuca varamamıştım. Çünkü saç yapısını sonuçta değiştiremezsiniz. Öyleyse öyledir. Sonra hamile kaldım. Sonra benim saçlarım bir anda kalınlaşmaya, çoğalmaya başladı. Anlamadım. Ama sıkıntım şu bebek saçları mı deniyor, ne deniyor bilmiyorum. Bir sürü böyle ufak ufak saçlarım çıktı. Şimdi ben bu saçları ne yapayım? Saçlarımı düzleştirme ve maşa yapmadığım zamanlarda veya krem, sprey kullanmadığım zamanlarda saçlarım böyle tiftik tiftik çıkıyor. Elimden hiçbir şey gelmiyor. Ne yapabilirim bilmiyorum. Eğer sizin bir öneriniz varsa lütfen bana söyleyebilirsiniz. Aşağı yazın lütfen. Çünkü ben genellikle maşa veya fön olayına çok girmemeye çalışıyorum. Saçlarım zaten inceydi. Zaten şu an <laughs> iyi bir saça kavuşmuşken saçlarımı tekrar mahvetmek istemiyorum. Bir öneriniz varsa söyleyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve direkt sonra abone olma tuşuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve abone olduktan sonra yanındaki zile de basarsanız bundan sonraki videolarımdan direkt haberdar olabilirsiniz. Hiçbir videomu kaçırmazsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın.